Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün elli günde edebiyat videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölümdeyim. Videolardaki bilgileri zihninizde kazımak için arkadaşlar en az üç kere dinlemeniz gerekmektedir videoları. En son on iki tane madde vermiştim elli günde edebiyatla alakalı. Bugün de o maddeleri bitirip artık yazar eser kısımlarına geçeceğiz diğer bölümümüzde. Hemen isterseniz Tanzimat Edebiyatı ile alakalı kaldığımız maddelerimize devam edelim. Tanzimat'ın birinci döneminin son önemli edebiyatçısı ise Türkçülük akımının önderlerinden biri olan Ahmet Vefik Paşa'dır. Türk dili ve tarihiyle ilgili tıpkı Şemsettin Sami gibi çalışmalar yapmıştır. Türk tarihinin Osmanlılardan başlamadığını savunmuş, Seçere-i Türki adlı eseri Türkçe'ye çevirmiştir. Tarih alanında çalışmalar yapmış ve tiyatroya özel ilgi göstermiştir. Halkı tiyatroya alıştırmaya çalışmış ve Bursa'da bir tiyatro binası açmıştır. Molière'den tiyatro oyunları çevirmiş ve oynatmıştır. Ahmet Vefik Paşa edebiyat dünyasında Molière'de yaptığı çevirileriyle ünlenmiştir arkadaşlar. Ahmet Vefik Paşa kısaca böyle arkadaşlar. Tekrarlayacak olursak Ahmet Paşa ile alakalı önemli şeyleri, Tanzimat birinci döneminin son önemli edebiyatçısı ise Türkçülük akımının önderlerinden biri olan Ahmet Vefik Paşa olduğunu öğreniyoruz. Türk dili ve tarihiyle ilgili tıpkı Şemsettin Sami gibi çalışmalar yapıyor. Türk tarihinin Osmanlılardan başlamadığını savunuyor ve Seçere-i Türkiye adlı eseri Türkçe'ye çeviriyor. Tarih alanında çalışmalar yapıyor ve tiyatroya özel bir ilgi gösteriyor. Halkı tiyatroya alıştırmaya çalışıyor ve Bursa'da bir tiyatro binası açıyor. Molière'den tiyatro oyunları çeviriyor ve oynatıyor. Ahmet Vefik Paşa'nın ünlenmesinde Molière'de yaptığı çeviriler destek sağlıyor. Tanzimat'ın ikinci dönemi ise sanatçılar siyasi baskılardan ve dönemin ağır koşullarından dolayı anlayış değiştirmişlerdir ve toplum için sanat yerine sanat için sanat yapmaya başlamışlardır. Bu dönemde sanatçılar toplum sorunlarından uzak kalmışlardır ve dillerini iyice ağırlaştırıp anlamayı güçleştirmişlerdir. Divan edebiyatı yine eleştirilmiş fakat divan etkisinden kurtulamamışlardır. Birinci dönemde etkilendikleri realizm yerine romantizm akımından etkilenmişler, yanlış batılılaşma, kölelik, cariyelik gibi konuları işlemeye devam etmişlerdir. Ayrıca şiirde konuyu iyice genişletmişler ve her şeyin şiirin konusu olabileceğini savunmuşlardır. Rezaizade Mahmut Ekrem, Abdülhak Hamit Tarhan, Sami Paşazade Sezai, Nabizade Nazım ve Muallim Naci Tanzimat'ın ikinci döneminin önemli edebiyatçılarındandır. Yani arkadaşlar Tanzimat'ın ikinci dönemi sanatçılar için siyasi baskılardan ve dönemin ağır koşullarından dolayı anlayış değiştirmeye gittiler ve toplum için sanat yerine sanat için sanat yapmaya başlıyorlar. Bu dönemde sanatçılar toplum sorunlarından uzak kalıyor ve dillerini iyice ağırlaştırıp anlamayı güçleştiriyor.
Ve divan edebiyatı yine eleştiriliyor fakat lakin divan edebiyatından etkisinden kurtulamıyorlar. Bir dönemde etkilendikleri realizm yerine romantizm akımından etkileniyorlar ve yanlış batılılaşma, kölelik, cariyelik gibi konuları işlemeye devam ediyorlar. Ayrıca şiirde konuyu iyice genişletiyorlar ve her şeyin şiirin konusu olabileceğini savunuyorlar. Temsilcilerini tekrarlayacak olursak Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhak Hamit Tarhan, Sami Paşazade Sezai, Nabizade Nazım ve Muallim Naci Tanzimat'ın ikinci döneminin önemli edebiyatçılarından oluyor. Türk Edebiyatı'nda ilk realist roman olan Araba Sevdası'nı yazan Recaizade Mahmut Ekrem sanatta içerik yerine güzellik ilkesine bağlı kalmış ve sanat için sanat yapmıştır. Özellikle oğlu Nijat'ın ölümünden sonra iyice karamsar şiirler yazmış ve ölüm konusu üzerinde durmuştur. Batı edebiyatını savunarak Batı edebiyatını yaymak amacıyla kurallar içeren eserler ve makaleler yazmıştır. Ayrıca Recaizade Mahmut Ekrem, Muallim Naci ile girdiği tartışma sonucunda Servet-i Fünun hareketinin doğmasına vesile olmuş ve bu nedenle servetçiler tarafından Üstad Ekrem olarak anılmıştır. Arkadaşlar, Recaizade Mahmut Ekrem'i tekrarlayacak olursak, Türk Edebiyatı'nda ilk realist roman olan Araba Sevdası'nı yazan Recaizade Mahmut Ekrem'in sanatta içerik yerine güzellik ilkesine bağlı kalmış ve sanat için sanat yapmıştır. Özellikle oğlu Nijat'ın ölümünden sonra iyice karamsar şiirler yazıyor ve ölüm konusu üzerinde duruyor. Batı edebiyatını savunarak Batı edebiyatını yaymak amacıyla kurallar içeren eserler ve makaleler yazıyor. Ayrıca Recaizade Mahmut Ekrem, Muallim Naci ile girdiği tartışma sonucunda Servet-i Fünun hareketinin doğmasına vesile oluyor ve bu nedenle servetçiler tarafından Üstad Ekrem olarak alınıyor. Arkadaşlar, Muallim Naci ile girdiği tartışma sonucunda Servet-i Fünun hareketinin doğduğunu bileceğiz ve bu vesileyle servetçiler tarafından Üstad Ekrem olarak anıldığını da öğrenmiş olacağız. Şairlerin en büyüğü anlamına gelen şair-i azam olarak anılan Abdülhak Hamit Tarhan, taşkınlık, yücelik ve tezatlık içeren şiirleriyle tanınmıştır. Şiirde biçimle ilgili asıl değişiklikleri o yapmış ve divan edebiyatının süregelen tüm kurallarını yıkmıştır. Şiirin yanı sıra tiyatrolarda yazmıştır fakat yazdığı tiyatrolar oynanmak için değil okunmak içindir. Sahra adlı şiiriyle Türk edebiyatındaki ilk pastoral şiiri yazmıştır Abdülhak Hamit Tarhan. Abdülhak Hamit Tarhan'ın şairlerin en büyük anlamına gelen şair-i azam olarak anıldığını bileceğiz ve taşkınlık, yücelik ve tezatlık içeren şiirleriyle tanındığını öğreneceğiz. Şiirde biçimle ilgili asıl değişiklikleri onun yaptığını ve divan edebiyatının süregelen tüm kurallarını yıktığını, şiirin yanı sıra tiyatrolarda yazdığını fakat yazdığı tiyatroları oynamak için değil okunmak için yazdığını öğrenmiş olacağız. Ve en önemlisi Sahra adlı şiiriyle Türk Edebiyatı'ndaki ilk pastoral şiirin yazan kişinin Abdülhak Hamit Tarhan olduğunu bileceğiz.
Bir paşa ile bir cariyenin aşkını anlatan Sergüzeşt adlı eseriyle tanınan Sami Paşazade Sezai, romantizmden gerçekliğe yani realizme geçişin örneklerini vermiştir. Namık Kemal ve Abdülhak Hamit Tarhan'ın etkisinde kalmıştır. Ayrıca Alfonso Daudet'ten esinlenerek batılı anlamda ilk gerçekçi öyküleri yazmıştır arkadaşlar Sami Paşazade Sezai. Tekrarlayacak olursak bir paşa ile bir cariyenin aşkını anlatan Sergüzeşt adlı eseriyle tanınan Sami Paşazade Sezai, romantizmden gerçekliğe yani realizme geçişin örneklerini veriyor. Namık Kemal ve Abdülhak Hamit Tarhan'ın etkisinde kalıyor. Ayrıca Alfonso Daudet'ten esinlenerek batılı anlamda ilk gerçekçi öyküleri yazan kişi Sami Paşazade Sezai oluyor. Kendisinden önce yazılan tüm romanlar İstanbul'u anlatırken Nabizade Nazım bunu yıkarak İstanbul dışında geçen ilk köy romanı olan Karabibik'i yazarak edebiyat tarihine geçiyor arkadaşlar. Realizm ve naturalizm akımlarından etkilenmiş ve bu doğrultuda eserler vermiştir Nabizade Nazım. Bu önemli bir madde gerçekten. Kendisinden önce yazılan tüm romanlar İstanbul'u anlatırken Nabizade Nazım bunu yıkarak İstanbul dışında geçen ilk köy romanı olan Karabibik'i yazarak edebiyat tarihine geçiyor. Realizm ve naturalizm akımlarından etkilenen Nabizade Nazım bu doğrultuda eserler vermeye başlıyor arkadaşlar. Tanzimat dönemi yeniliği ve Batı edebiyatını savunmasına rağmen eski edebiyatı savunan ve eski edebiyat savunucularının lideri konumunda olan kişi Muallim Naci'dir. Gitgide azalan divan edebiyatı geleneğini yeniden canlandırmış fakat Batı edebiyatını tamamen reddetmek yerine özellikle öğrendiği Fransızcanın etkisiyle eski ve Batı edebiyatını bir arada ustaca kullanmıştır. Eleştiri türünde fazlaca eser veren Muallim Naci, Abdülhak Hamit Tarhan ve Recaizade Mahmut Ekrem'e çok ağır eleştirilerde bulunarak tartışmalara girmiştir arkadaşlar Muallim Naci. Tekrarlayacak olursak Tanzimat dönemi yeniliği ve Batı edebiyatını savunmasına rağmen eski edebiyatı savunan ve eski edebiyat savunucularının lideri konumunda olan Muallim Naci'dir. Gitgide azalan divan edebiyatı geleneğini yeniden canlandırmaya çalışmış fakat Batı edebiyatını tamamen reddetmek yerine özellikle öğrendiği Fransızcanın etkisiyle eski ve Batı edebiyatını bir arada ustaca kullanmıştır. Eleştiri türünde fazlaca eser veren Muallim Naci, Abdülhak Hamit Tarhan ve Recaizade Mahmut Ekrem'e çok ağır eleştirilerde bulunarak tartışmalara girmiştir. Diyorum ve elli günde edebiyatla alakalı serimizin ikinci bölümünü burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.